Evi de değiştirdik. Ne kadar güzel oldu. Hı hı. Ne oldu ya? Ev... Ber, ber, vergilerinizi ödemediğiniz için ödeyene kadar evinizi bir şey yapıyoruz. Lütfen yapıyoruz. Lütfen yapmayın ama ben e, vergimi ödüyorum. Çık dışarıya. Evin kapılarını kırıyorsun. Tamam, kırdım. Oraya demir şeylerini koyacaksın. Al şu demirleri oraya koy. Vergi ödeyene kadar bu ev hep hep böyle duracak. Tamam be. Bir daha da bu eve girdiğini görürsem hatta seni T N T ile patlatırım. Tamam be. Şu çimleri temizle. İnsan böyle evine bakım vermez mi ya? Vergilerini bir de hiç ödemiyor. Ödemezsen işte böyle olur. Git dışarıda kal. Ben kendim kalırım zaten. Yapraktan da yatak yaparım. Bir kere benim hayatım öyle oldu. Zaten ben yapraktan yap yapacak kadar e, bulurum yaprakları, koyarım işte bir yere. Bir mağaranın içini kırarım işte. Oraya da e, aynı Minecraft hayatta kalma gibi şey, serüven. Uf, adamın yaptığı şeye bak ya. Biz sanki hiç ona böyle yapıyoruz. Abi ben vergilerimi ödemiyor muyum? Ödüyorum. Ne? Fatura çıkmış. En önemli vergi faturası. Üf, ben nereye evimi yapacağım abi? Yaprakları bulup artık yatak yapacağız. Feritedin evinde kalmama izin vermezler bu. Bu, bu, bu herif beni görürse zaten seyirlerine kovar. En azından kendi şeyimizi yapacağız. Bak şuna bak. Ev yapıyor bir de. Umurumda bile bir değil. Çok güzel oldu ya. Hmm, ben şimdi e, hep elmas kazacağım. Hep bunu yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Mesek, mesek halasım var zaten. Buraya sadece bir küçük bir şey kıracağım. Buraya zaten e, kapılar yapmaya çalışacağım.
Adamın yaptığına bak. Sanki hiç ona böyle yapıyorsun. Ha, havalandıracağım kendimi artık. Şuraları kırayım. Böyle havalanmaya çalışacağım. Arkadaşlar kapı yapayım de ya. Çantama kapı, kapı yapma şeyi varmış. Hep yanımda Allah'tan bir çanta var. Yün vardı bir de bende ya. Şimdi bu yünle biz gibi yatak yaparız. Şurayı da yünler de kaptı. Evet, burayı yünler koydum. Yaprak da biraz daha yaprak, yaprak toplayayım. Biraz yaprak toplayıp yatağımı yapacağım. Evet, yaprakları hep yok. Yün, yünler yaprakları birleştirdim. Şimdi buraya yere bir yatak yapacağım. Fakir kaldığımda yerde yatıyorum arkadaşlar. Bakın yatağım böyle oldu. Biraz maden kazmaya gideceğim. Netherite şeylerimi giyeyim. Bence benim için en iyisi olacak. Abi evdeki bütün elmaslarım evde kaldı ya. Şimdi eve gidersem bu, bu adam her yere kamerayla bakıyor vallahi. Beni görürse evimde gider beni T N, T N T ile patlatır zaten. Giyindim arkadaşlar. Şimdi de e, kazmamı alayım. Netherite ne? Arkadaşlar benim de ne durumda olduğumu görüyorsunuz zaten şey yüzünden. Kıyafetlerim evde kaldı. Bu yaptığını görüyor musunuz? Bakın evim de hep orada artık. Şuna bak şuna, şimdi de madene gidiyor. Acaba e, ne, ne zorluklar yaşayacağını e, e, ne sonunda bilmiyor. Burada bir de şu adam var ya. Gıcık oluyorum ona, gıcık. Yerlerden kazacağım artık arkadaşlar. Alayım şunu. Aldım. Bunlar ileride işi, işime yarar belki.
yirmi beş bin dakika. Oh, sonunda elmas buldum. İşte aslında Feritedin evinden biraz elmas çalacağım. Bu yetmez. Feritedin evine gizli gizli gireceğim. Arkadaşlar onun evine girmek için şuraya geleceğim ve odasına, odasının camını kıracağım. Sonra şuradan kıralım. Artık şuradan kırdım. Kapıyı da kapat. Şuradan biraz elmas alayım. Arkadaşlar elmasları alıyorum Allah. Arkadaşlar kur. E, maaşım, maaşımı ödeyeceğim biraz. Arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar biraz aldık, inşallah bir şey olmaz. Şu evimi alsam çok iyi olacak. Keşke şu evimi alabilsem. Uf, evim, evim neredeydi? Ha, tamam hatırladım. Şimdi bir de e, çant bir de çantamda çantama koyacağım bunları. Ha, zaten çantama koymuşum. Bayağı masraf var arkadaşlar. yüz elli bin elmas. Yani yüz elli bin elmas çok ya. Bizim zamanımızda şekerler yüz elli bin T L'ydi sanki. Arkadaşlar akşam olmuş. Hı. Bakın evimde bile bile böyle. Hayatımı zor zor geçiniyorum.
Biraz da şeyden de alayım yine. yüz elli bin T L daha toplarsam alacağım ama çok çok büyük. Bin tane daha toplarsam çok kötü. İşte görünmezlik iksiri içeceğim. İçtikten sonra içtim. Bak geldim. Girdim. Bakın burada zaten hepsi. Nerede bunlar? Nerede? Hepsini alayım. Bu arada videodur, oyundur, haberiniz olsun. Siz sakın soygunluk yapmayın benim yaptığım gibi. Vergilerimin hepsini biraz ödeyeceğim. yüz altmış dokuz yüz doksan dokuz tane topladım. Ana dokuz tane bayağı bir para kazanacağız. Bunu başkana vereceğiz. Kapımın, kapımın önüne başkan vardı. Bunu başkana vereceğiz. Ben kurtulmak için tam hazır. Dur, alayım. Aldım. Şunlara bak, şunlara al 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 şunları al. Bayağı bir kazandık. Arkadaşlar bayağı bir kazandık bu arada. Bayağı bir kazandık lan. Neyse bayağı bir para vereceğiz. Şu üstte de bir şey varsa alacağım artık. Burada hiçbir şey yok. Selamünaleyküm başkanım. Vergilerin parasını öde. Sandığa koyuyorum. Hmm. Hadi koyalım.
Bayağı para kastık. Aslında arkadaşlar koydum. Kaç T L toplarım? iki bin gerek aslında. yüz doksan dokuz bin. Bir tane daha toplayacaksın. Şimdi onu da şeyden toplayacağız. Daha topladıktan sonra evim, evime gireceğim. Daha sonunu bilmiyorum. Artık sonum çok kötü olacak belki. Belki hapse gireceksin. Hapse girebilirim belki. Allah'ım inşallah girmem. Şüpheli. Toplarım başkanım. Şimdi koyuyorum sandığa. Ve üç bine yakında hocam. Vergilerini ödediğin için ev, evin hapis şeylerini kırabilirsin. Güzel evim, güzel evim. Hayır, beni tutuklamayın. Ama ben bunu istememiştim. Sen soygunluk yaparsan böyle olur. Lütfen yapmayın. Çok üzgünüm. Yapmasaydın. Ya.
Lütfen yapmayın, bir daha yapmayacağım. Keşke yapmasaydın dostum, bunu sen hak ettin. Ömür boyu burada kalacağım.